Arkadaşlar cümleten herkese selamünaleyküm. Bugün dayımla birlikte Kadıköy Bomonti bit pazarına gidiyoruz. Dayı ne almayı düşünüyorsun?
Aşkımla beraber vazo almaya gidiyoruz.
Bozuka. Hayatının aşkı mıyım dayı ben senin?
Evet, bir tanem.
Evet arkadaşlar, buradan sonrasında görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an Yeni Bosna metrobüs durağındayız. Yeni Bosna tabelası göremedim durak olarak. Şimdi Söğütlü Çeşme tarafına bineceğim. Arkadaşlar şimdi Söğütlü Çeşme metrobüsü geldi. Şimdi metrobüse biniyoruz. Arkadaşlar Fikirtepe'de indikten sonra Beylikdüzü tarafına doğru yürüyorsunuz bu şekilde. Yani Beylikdüzü metrobüslerinin gittiği yöne doğru yürüyorsunuz. Arkadaşlar turnikeden çıktıktan sonra sola doğru dönüyorsunuz. Asansörden değil, merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Birinci değil, ikinci soldan içeri girip dümdüz yürüyorsunuz. Arkadaşlar dümdüz geldikten sonra şurada köprü gibi bir şey var, ufak. Ona doğru yürüyün. Köprünün üstünden geçince direkt şurası. Şu anda saat gece 1, saat 2 gibi kurulmaya başlıyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar pazar yavaş yavaş kurulmaya başladı. İnsanlar gelmeye başladı. Hatta tezgahları bekliyorlar kurulmalarını. Arkadaşlar bu şekilde tezgahlar açılmaya başladı mı? Şöyle. Hemen kuş kafesi denk geldi. Şu şekilde. Arkadaşlar bu aracı ben sordum şimdi. Abi 1000 lira dedi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yine kafesler buldum. Şöyle. Abi şu kafesler ne kadar? İkisi 600 TL. Yani bir tane şurada var. Bir tane şurada var. Bunu boyayacaksın. Demirlerini zımparalayacaksın. Hafiften boyayacaksın. Bir de vernik atacaksın, tertemiz olur. Yani bunu 300 TL'ye buradan alabiliriz arkadaşlar istesek. Ama şu tabanı birazcık kötü durumda. Oraya da yeni tahta kestirmek lazım. Arkadaşlar şöyle bir tane sağlam at var. 1200 lira dedi abi.
Arkadaşlar şöyle bir tane kuzgunlu, bir de serçeli çok güzel bir resim var. Buna da 300 lira dediler. Arkadaşlar böyle.
Bak orada çok güzel bir gelincik var. Gerçek bir gelincik var, gördün mü?
Nerede abi? Gerçek.
Gördün. Önce
<laughs> Burada gelincik var arkadaşlar. Abi gelincik ne kadar?
Gelincik 3000 lira.
3000 lira.
Evet. Gelincimizin gerçek olup olmadığını şöyle anlayabiliyoruz. Gel evladım. Bir insanoğlunda ve hayvanlarda en hızlı yok olan organ hangisidir? Hangisidir oğlum? Gözlerimiz. Evet. O nedenle bütün kurutulmuş hayvanların gözlerinde boncuklar vardır. Ama bir hayvanın gerçek olup olmadığını şöyle anlıyoruz. Zoom yap. Şimdi öyle kal. Canın acıyor mu? Çünkü bir insan oğlunda ve hayvanda da en geç ölen de tırnaktır.
He, anladım abi. Şöyle zaten tırnakları gerçek gibi.
Evet. Tabii. O nedenle bunun gerçek olduğunu anlayabiliyorsun.
Maşallah. Anladım abi.
Çok güzel, güzelce çek.
Anladım abi.
Örneğin şu hayvanın hangi hayvan olduğunu bilsinler. Hediyemiz olur bilenlere. Şu hayvan hangi hayvandır?
Domuz değil mi abi?
Lütfen güzel bak. Bir kere domuz olur mu?
<laughs> Allah Allah. Ama arkadaşlar cidden ben böyle biblolara bayılıyorum.
Bunu biliyorum gerçek.
Çok güzel şeyler var. Vallahi emeğine sağlık. Dayı ne o?
Ne diyorlardı ya? Avlıyorlardı. Bilmiyorum.
Şöyle. Şekilde. Arkadaşlar şöyle nostalji CD'ler var. Tane 50 lira. İbrahim Tatlıses. Başka benim bildiklerim.
Şöyle parça niyetine telefonlar var. Telefonlar ne kadar?
Değişiyor telefona göre.
Değişiyormuş arkadaşlar. Böyle iPhone, Samsung, şöyle powerbanklar, gözlükler. Sonra böyle bir radyo var. Fiyatları tabii ki değişiyor. Böyle yazıcılar var. İsteyenlere. Şimdi tek tek soramıyorum çünkü hep değişiyor diyorlar. O şekilde. Buraya da bakan herhalde şu anda yok. Yani arayan olursa çalışanlar da olur işlerinde. Sen bakıyordun abi. Fiyatları ne kadar abi bunların? 1000 lira. Fark ediyor mu? Fark etmiyormuş arkadaşlar. Tane 1000 lira. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Hepsi çalışıyormuş arkadaşlar. Şöyle Samsung var. Markalarını göstereyim. Belki işine diye yarar. Şurada telefon kılıfları var. Şu şekilde. Dürbün var arkadaşlar böyle. Şöyle bir olta var arkadaşlar. 700 TL. Oltadan da öyle fazla anlamam ama. Arkadaşlar böyle snowboardları var. Bunları snowboard mu diyorlardı tam bilmiyorum ama 1400 lira takımı yani. Şöyle 1400 lira. Böyle 1400 lira. Şu şekilde. Bir de bizim evde bebek var. Benim yeğenim 7 aylık. Bir de bunu aldım ona. <laughs> Bununla oynasın akşama kadar öttürsün. <laughs> Hoşuna da gider diye düşündüm de bakalım. Gidecek mi? Abi şu saat ne kadar? Bu saati de 250 lira dediler arkadaşlar. Bazı şeyleri çok fazla diyorlar. Bazı şeyleri çok ucuz diyorlar. Değişiyor arkadaşlar. Kişiden kişiye. Bayağı bir şey var. Bunu yere düşürmüşler. Şunu yerine koyalım.
Arkadaşlar bu hafta yani benim hoşuma giden bir şey olmadı pek fazla. Yani bu hafta bir de fazla şey gelmemiş. Hep tezgahlar boş, niye bilmiyorum. Geçen geldiğimde mesela çok güzel ürünler vardı. Ama bu seferkinde fazla beğendiğim ürünler olmadı. Birkaç tane oldu ama beğendiklerimi çektim zaten. Bakalım başka ne çıkacak. Arkadaşlar şöyle bir kafes buldum. Abi bu kafes ne kadar? Efendim? 400. Fazla, çok fazla söyledi abi ya. Ben pek çokçuyum. İnan. Şöyle yine tezgah göstereyim arkadaşlar ben size.